Sevgili öğrencilerim, Matematik Avcısı kanalıma hoş geldiniz. Ben matematik öğretmeni Mehmet Hocanız, sizlerle birlikte mikro orijinal yayınlarının TYT Matematik Soru Bankası'nın konu özetli çözümlerine devam ediyoruz. Şu an arkadaşlar seninle fonksiyon konusunda bileşke fonksiyonu işleyeceğiz. Kazanım testini çözerek bitireceğiz. Pardon, kazanım demişim. Normal testini çözerek bitireceğiz. Sonra kazanım testlerine geçeceğiz. Önemli bir viraj, önemli bir yer, ters fonksiyonu işlemiştik. Bileşke fonksiyonu ters fonksiyona bağlı bir yer. Onun için mutlaka sıkı bir şekilde takip etmen lazım. Hazırsak hemen önce sana küçük bir konu özeti vereceğim. Sonra arkadaşlar bunu güzel bir şekilde çözüp bitireceğiz. Bileşke fonksiyonu arkadaşlar sana bağıntısını bu şekilde verebiliriz. Bir tane A kümesinden B kümesine giden bir f fonksiyonum var. Bir de arkadaşlar B'den C'ye giden bir g fonksiyonu var. İkisini birleştirdiğimiz yerde de gof fonksiyonu olacak. Bileşke fonksiyon aslında iki fonksiyonu birbirine bağlayan ifadedir. Bunu ben sana örnek üzerinden anlatayım arkadaşlar. Fx eşittir bize 2x eksi 3 verilsin. Gx ise bizden x artı 1 olarak verilmiş olsun. Bizden f bileşke gx istesin. Bir de g bileşke fx istesin. Gel x'ini seninle ayrı ayrı bulmaya çalışalım. Bunun anlamı aslında f'i g'nin içerisine yazdır. Pardon, g'yi f'in içerisine yazdır. Bunu da arkadaşlar yine f'i g'nin içerisine yazdır. Türkçesi bu. Yani biz şöyle yapacağız. F fonksiyonunda g x artı 1 ise x artı 1 yazacağız. Kalacak böyle. Tekrar f fonksiyonunda hani biz seninle bunu fonksiyon değeri bulurken işledik. X yerine x artı 1 yazacaksın. Yani 2x eksi 3 geldiği için 2 ile çarptığımızda burası arkadaşlar ne gelecek? 2x artı 1 eksi 3 olacak. Bak x yerine buradan x artı 1 yazdık. Tekrar ben bunu düzenlersem 2x artı 2 eksi 3'ten buradan da arkadaşlar 2x eksi 1 gelmiş oldu. Bu f bileşke g fonksiyonuydu. Buraya geldiğimizde ise bu da arkadaşlar g, fx dediğimiz fonksiyon 2x eksi 3'tür. G'yi şöyle g'nin içerisine ya da g'de 2x eksi 3 yazarsak fonksiyonumuzda 2x eksi 3 artı 1'den burası da 2x eksi 2 olacak. Bak bir tanesinin cevabı bu çıktı, bir tanesinin cevabı bu çıktı. İkisi birbirinden farklı geldi. O zaman şunu diyebiliriz biz. F bileşke G ile G bileşke F birbirinin aynısı değildir. Birim fonksiyon olmadığı sürece bunlar birbirinden farklı fonksiyonlardır. Bu soru özelinden devam edelim. Bize şunu sorsun. Atıyorum F bileşke G1'i sorsun. Ya da G bileşke arkadaşlar F2'yi sorsun gibi. Ya da F bileşke F bileşke G eksi 1'i sorsun. Böyle desin bize. Ya da arkadaşlar G bileşke G bileşke eksi 3'ü sorsun diyelim. Böyle böyle yazalım. Bunları bu şekilde kodlamış olalım seninle. Birinci ifadede önce G1'i bulacaksın. X yerine 1 yazarsak G1 yerine bak bu fonksiyondan devam edeceğiz. X yerine 1 yazarsak 2 olur.
Buradan f2'yi bulacaksın. X yerine buradan 2 yazarsak 2 kere 2 4, 4'ten 3 çıkardığımızda 1 kalır. Sonra geldik önce buradan f2'yi bulalım. X yerine 2 yazarsam arkadaşlar 1 gelir. Buradan da g1 olarak bulmuş oluruz. G1 de x yerine 1 yazarsak arkadaşlar 2'ye eşit çıkacaktır. Olayımız bu geldi. Geldik diğer tarafa. Önce gel g-1'i bulalım. G-1 zaten 0 yapar. Buraya eksi 1 yazarsak. Sonra f0'ı bulalım. Burası da arkadaşlar eksi 3 yaptı. Sonra f eksi 3'ü bulursak buranın da eksi 9 geldiğini söyleyebilirsin. Olayımız böyleydi. En son bu tarafa gelirsek g eksi 3 dediğimiz değer eksi 2'ye eşittir. G eksi 2 dediğimiz değer de arkadaşlar eksi 1 gelir. Yani buranın da ben eksi 1 geldiğini söyleyebilirim. Sıra sıra böyle yazacaksın. Olayımız buydu. Birkaç tane özelliğimiz var. Ben sana özellikleri yazayım. Özelliklerimizden bir tanesi şu. F ile F'in tersi ya da F'in tersi ile F fonksiyonu yan yana gelirse bunlar gider arkadaşlar. Sadece birim fonksiyon kalır. Örneğin F bileşke f2x eksi 1 desin. Şu tersi olsun arkadaşlar. Bunlar giderse geriye sadece 2x eksi 1 kalmış olur. Olayımız bu. Şimdi geldik diğer özelliğimize. F bileşke G'nin tersini benden sorarsa, tersiyle bileşkesini karışık işliyoruz şu anda. G'nin tersi bileşke F'in tersi olarak bunu yazacaksın. Ya da arkadaşlar F bileşke G'nin tersi bileşke H'ın tersini şöyle sorarsa atıyorum. Burada H'ı başa yazacaksın. H bileşke G bileşke F'in tersi olarak yazacaksın. Tersinin tersi kendisidir. Onu da dur şuraya ekleyelim. F tersinin tersi kendi fonksiyonunu verecektir. Orada da tersin tersini aldığım için H'ın tersi ortadan kalktı. G'nin tersi ortadan kalktı. F'in tersini en sona alıp yazmış olduk. Olayımız bu. Şimdi işte bazen de şey kullanacağız biz. Burası da önemli. Ekleme yöntemi yapacağız. Yani burada onun için önemli burası. F bileşke G H X olsun arkadaşlar. Ben F'i yok etmek isteyeyim. Bunun sol tarafından F'in tersi, bunun da sol tarafından F'in tersini eklersem bunlar gider. Yani buradan Gx eşittir F'in tersi bileşke Hx olur. Olayımız bu. F'in tersi bileşke Hx'i bu şekilde yazarsak biz bunu tamamlamış olacağız. Tamam mıyız gençler? Olayımız ve yazdığımız şeyleri bu şekilde aktarmış olduk sana. Sonra bir tane daha özelliğimiz var. Atıyorum şu, onu ben sana diğer testi çözerken hatırlatacağım demiştim bu ifadeyi. F Hx olsun arkadaşlar.
Burası da gx olsun. Ve bizden bu arkadaşımız fx'in ne olacağını istesin. Burada yapman gereken şu şey şu basit bir yöntem. Bunun tersini alarak içeriye ekliyorsun. Yani h'ın tersi x'i içeriye eklersek şu olacak. Fx eşittir g h'ın tersi x'i bulmuş olduk. Yani içinin tersini alarak gx'i eklediğimiz zaman arkadaşlar h'ın tersi x olarak bunu bulmuş olacağız. İşte bizden fx isterse bu şekilde yapacağız. Örneklerinde bizim o soru çözümünde şu an yapacağız. Hemen gel soruları seninle ayrıntılı bir şekilde çözmeye çalışalım. Hazırsak sorularımıza geçiyoruz. İlk sorumuzla başlıyoruz arkadaşlar. Bizden f bileşke gx istemiş, bir de g bileşke fx istemiş. O zaman şöyle yapalım. F g x olarak biz bunu yazalım. Sonra şunu yazıyorsun öncelikle. Sonra arkadaşlar f gx fonksiyonu zaten 2x eksi 3 olarak geliyor. Eşittir diyorsun. Sonra biz f fonksiyonunda x yerine 2x eksi 3 yazıyoruz. Yani 3 çarpı 2x eksi 3 artı 1 olarak geliyor. Bunu da düzenlediğimiz vakit 6x eksi 9 artı 1'den buranın ben 6x eksi 8 olduğunu söyleyebiliyorum. Bizden istediği f bileşke g fonksiyonunu bu şekilde çıkarmış olduk. Şimdi geldik buraya. G bileşke fx'i nasıl bulacaksın buradan? Hızlı bir şekilde yapalım. G fx olmuş olacak. Fx zaten arkadaşlar 3x artı 1'di. G'den 3x artı 1 yazarsak buraya. Bu da şu anlama geliyor. G fonksiyonunda x yerine 3x artı 1 yaz. Yani 2 çarpı 3x artı 1 eksi 3 diyorsun. İçeriye dağıtırsam 6x artı 2 eksi 3 yapar. Buradan bir adım daha düzenlersem 6x eksi 1 gelir. İşte bizden istenen sonuçta bu. Diğerinin sonucu da arkadaşlar 6x eksi 8'di. Diğeri de 6x eksi 1. Bunları karıştırmıyorsun. Zaten birbirine eşit gelmezler. Burada hem parçalı fonksiyon sormuş hem bileşke fonksiyon sormuş. Kolay. X yerine eksi 2 yazacaksın f fonksiyonunda. Yani burada eksi 2 yazarsak aslında f eksi 2 değeri eksi 2'nin karesi 4 eksi 1'den ne gelecektir? 3 gelecek. O zaman böyle yazdık. Sonra biz bunu f3 olarak tahmin edeceğiz. Yukarıda 3 burada tanımlı arkadaşlar. X yerine 3 yazarsak 3 artı 3'ten 6 olduğunu söyleyebilirsin. Bunun cevabı da 6 çıktı. Buradayız. Önce G2 istiyor bizden. G2'yi bulmak kolay. Geliyorsun x yerine 2 yazıyorsun. X yerine 2 yazarsam arkadaşlar 3'ün karesinden 9 geldi. Yani burası G2 9 geldi. Sonra bizden F9'u istiyor. F9 için ise buranın ben 9 geleceğini biliyorum. O zaman x yerine kaç yazmam lazım? 8.
X yerine 8 yazarsam arkadaşlar f9 8 artı 5'ten 13 gelecektir. Olayımız bu. Bunu da bu şekilde bitirmiş olduk. Geldik buraya. Şimdi bazı soru tiplerinde bana bunu verecek. Yani içindeki ifadeye benzetmiş. Bak şimdi dikkatle bak buraya. Şimdi ben burada fx var. Burada da fx var değil mi? İçindekinin bir fazlası aslında. Burada fx var arkadaşlar. Burada da fx var ve burada da fx var. Hocam niye bunları işaretledik? Şundan dolayı. Ben fx yerine x yazarsam x artı 1'e gidecek fonksiyonum. Burada da arkadaşlar yine fx yerine x yazarsam x artı 2 bölü x artı 1'e gidecek fonksiyonum. Yani biz aslında ne yaptık? Fonksiyonu sadeleştirmiş olduk. Fx'in bütünü yerine onu kaldırıp yerine x yapıştırdım ben. X yapıştırınca gx eşittir x artı 1, hx eşittir x artı 2 bölü x artı 1 gelmiş oldu. Hocam ne işime yarayacak benim? Kolay. Buradan önce h2'yi bulacaksın. Yani x yerine 2 yazarsam 4 bölü 3 gelir. Şurası 4 bölü 3 geldi. Sonra g 4 bölü 3'ü bulacaksın. Bu da şuna eşittir. 4 bölü 3 artı 1'den yani 7 bölü 3'ü verecektir sana. Mantığımız ve olayımız buydu. Geldim 5. soruma. Tanımlı fonksiyon aralıkta arkadaşlar bir iki fonksiyon verilmiş bize, gx'i bulunuz demiş. İşte burada fonksiyon özelliklerini kullanacaksın. Gx'i nasıl bulabilirsin? Sana iki yol anlatacağım. Kulağını açarak iyi dinle. Birinci yolumuz şu arkadaşlar, benzetme yapacağız. Yani gx 2x artı 1 ya, atıyorum içine ben gx yazmış olsaydım, yani burada x yerine 2 gx yazmış olsaydım şöyle olacaktı. 2 çarpı gx artı 1 gelecekti. Buraya 2 çarpı gx artı 1 oldu. Zaten bu terim, bak şu terim buna eşittir değil mi? Buradan gx'i çıkartabilirdik. Yani şunu diyeceğiz o halde. 2 tane gx artı 1 eşittir x artı 5 geldi. Bunu diğer tarafa gönderirsem 2 tane gx eşittir x artı 4 yapar. Buradan arkadaşlar gx eşittir x artı 4 bölü 2 çıkar. Bu birinci yoldu. Sana birinci bulma yöntemini anlattım. İkinci yolum ise nedir? Ondan bahsedeyim sana. Burada ekleme metodunu kullanacaksın. Gx'i istiyorsa arkadaşlar burada şunu yapacağız. F'i yok et diyeceğiz. Nasıl yok edeceğiz hocam? Şöyle. F'in soldan tersini ekleyeceğiz. Buraya da f'in soldan tersini eklersek, sağdan eklersen çıkmaz bu arada. Bunlar gider. Sadece ne kaldı elimde? Gx eşittir f'in tersi x artı 5 kaldı. Yani ben şunu yapacağım. F'in tersini alıp yerine x artı 5 yazarsam bu olay biter. Gel yazalım. F'in tersini seninle almayı öğrenmiştik. F'in tersi x eşittir x eksi 1 bölü 2 idi değil mi? Bunu böyle yazıyorduk. Sonra Geldik buraya, şunu diyeceğiz o halde. Gx eşittir. X yerine ben x artı 5 yazarsam x artı 5 eksi 1 bölü 2 yapar. Buradan da arkadaşlar gx eşittir x artı 4 bölü 2 çıkmış olur. Bakın aynı sonucu elde ettik. Bir normal yerine benzeterek yaptık. Bir de ekleme metodunu yaptık. Ben ekleme metodunu kullanıyorum. Daha böyle keyifli, daha güzel. Bir de kimse anlamadığı ve yapamadığından dolayı daha çok hoşuma gidiyor. Ama senin tercihin hangisi olduğunu bilmiyorum ama yine gelirse böyle bir soru sana iki yolla anlatacağım. Geldim 6. sorumuza. 6. sorunun işte ekleme metodunun tehlikesi bu. Hani her şeye aynı şekilde cevap veremiyorsun ama benim yaptığım ikinci yolda her şeye aynı şekilde cevap verebilirsin. Misalen burada sana gx'i vermiş değil mi? Gx'i veriyorsa arkadaşlar ne yapacaksın? F'i yok edeceksin. Şuradan şey diyelim. F'i yok et. F'i nasıl yok edeceksin? Burada arkadaşlar F'i eklersek bunun sağ tarafından da F ekliyorsun. Bu gider. Ne kaldı geriye sadece? Gx eşittir 5x artı 4 bileşke f kaldı. F zaten x artı 1'di. Bunun anlamı şu. Sağdaki değeri sola ekle. Yani ben burada sağda bulduğum değeri sol tarafa ekleyerek yazıyorum. O halde arkadaşlar gx eşittir 5 çarpı x artı 1 artı 4 gelirse gx'i çıkarmış olursun. O halde ne gelecek? Gx eşittir 5x artı 5 artı 4 geliyorsa bir adım daha yaklaştırayım bunu. Gx eşittir 5x artı 9'a çeker, olayı bitirmiş olurum. O da bu kadardı. Gx eşittir 5x artı 9 fonksiyonuna ulaşmış olduk. Geldik 7. sorumuza. Burada arkadaşlar yine tersini kullanırken şöyle diyeceksin. Biz bunu tersini ne yapacağız? Dağıtacağız. Nasıl dağıtacağız hocam? Şöyle. G'nin tersi bileşke F'in tersi x artı 2 eşittir 5x artı 1 demiş değil mi? Bunu böyle kullandık. Bize f'in tersi 4'ü 7 vermiş. Yani bunun anlamı şu. Bunu 4 yap diyor bana. Bunu 7'ye eşitle diyor. Yapalım gel seninle birlikte. Bunu 4 yapabilmem için yani x artı 2'yi ben 4'e eşitleyebilmem için x yerine kaç yazmam lazım? 2. Buradaki bütün sistemde x yerine 2 yazalım gel birlikte. G'nin tersi f, f'in tersi x yerine 2 yazarsak 4 oldu. Karşıda x yerine 2 yazarsak 11 gelmiş oldu. Şunu biliyorsunuz, f'in tersi 4 neye eşit? Zaten onu vermiş bana 7'ye. O halde g'nin tersi 7 eşittir 11 geldi. İçiyle dışını yer değiştirirsem g 11 eşittir 7 çıkmış olacaktır. O da bu kadardı. Olayımız bitmiş oldu. Tamam mıyız? Geçtik burayı da 7 geldi, evet doğru. Şimdi burada da arkadaşlar şunu yapacağız. Ben bu tersini yaparken ne dedim? İçini dağıttığımız zaman f'in tersi şöyle. G başa gelir. G'nin tersi bileşke f'in tersi eksi 1 yapar. Onu bulacaksın. O halde şunu yap. Gel bunların terslerini bul. Yerine sırayla yaz. Bunun tersi ne yapar? X artı 8 bölü 7. Buradan f'in tersi x yapar. Bunun tersi de arkadaşlar şöyle yazabilirsin. Eksi 4x artı 9. Bu da x eksi 9 bölü eksi 4 de g'nin tersi yapar. Tamam, bunları gel sıra sıra yazacaksın. Önce arkadaşlar f'in tersinde 1 yazalım. 1 yazarsa pardon eksi 1 yazalım buraya. Şuraya eksi 1 yazarsak eksi 1 artı 8 bölü 7'den giderse 1 kaldı. Yani buradan da g'nin tersi 1'i bulmamızı istiyor bizden. G'nin tersi bu zaten, yerine 1 yazarsak bakın eksi 8 bölü eksi 4 gelmiş oldu. Yani g'nin tersi 1 eşittir 2 çıkmış oldu. Zaten bizden bunun sonucunu istiyordu. Onun sonucunda yani şunu bulmuş olduk aslında. Cevap 2 gelecek. Evet arkadaşlar, senle birlikte 371. sayfayı da kapatmış olduk. Şimdi kazanım testimi var. Mutlaka çözerek buraya geliyorsun. Çözüp yanıma gel. Kaç doğru yaptın, nasıl yaptın onları da yazarsan çok mutlu olurum. Diğer testte görüşürüz. Kendine çok iyi bak. İyi çalışmalar. Güle güle.